Arkadaşlar merhaba. Konu öğreten soruların üçüncü testindeyiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Aynı yönlü eşitsizliklerde taraf tarafa toplama işlemi yapılabilir demiş. Eşitsizliklerde taraf tarafa çıkarma, çarpma, bölme işlemleri yapılamaz. Ama ben çıkarma işlemini şöyle yapabilirim. Hani zaten matematikte çıkarma işlemi diye bir işlem yoktu artık. Benim öğrencilerim bunu biliyorlar. Her iki denklemi komple eksiyle çarparım. Sonra toplarım. Tamam. Mantığı anladınız mı gençler? Önce eksiyle çarparım. Sonra toplarım. Ne olur? Doğal olarak çıkarma yapmış olurum ama matematikte biz biliyoruz ki çıkarma işleminde bir işlem yok. O bizim bildiğimiz çıkarmalar aslında tam sayının eksisidir. Oldu mu? Yani ben e, belli bir yaşa kadar, yedinci sınıfa kadar ne biliyordum? altıdan üçü çıkartıyorum diye biliyordum. yedide ben ne öğrendim? altı ile eksi üçü topluyormuşum aslında. altı ile eksi üçü toplarsam ne yapar? üç yapar. Oldu mu? Pekala. Ee, şimdi bunları uygulama zamanı. X ve Y gerçek sayılar olmak üzere olduğuna göre demiş. X artı Y toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi gençler X artı Y bulmak için taraf tarafa topladım. Eksi bir, eksi üç daha eksi dört yaptı. Küçüktür X artı Y küçüktür üç, iki daha ne yaptı? beş yaptı. Yani eksi dört ile beşin arasındaymış. Bu arada kaç tane tam sayı değeri var? Ee, baş ve son dahil olmadığı için beşten ben eksi dördü çıkartırım. Dahil olmadığı için bir de bir çıkartırım. Eksi eksi artı yaptı. beş artı dörtten dokuz yaptı. dokuz eksi birden ne oldu? sekiz tane. Bu arada sekiz tane tam sayı değeri vardır deriz. X ve Y birer gerçek sayı. Birazdan buna değineceğiz. Neden gerçek sayı deyip duruyor bu adam? Olduğuna göre üç x artı iki ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi gençler bakın. Elimde x var ama adam benden ne istemiş? üç x istemiş. O zaman burayı komple ben üç ile çarptım. Eksi on iki küçüktür üç x küçük eşittir dokuz. Her tarafı alttaki denklemde iki ile çarptım. Çünkü benden iki y istemiş. dört küçük eşittir iki y küçüktür on. Şimdi bunları topla demiş. Her iki tarafı taraf tarafa topladık. Eksi on iki dört daha ne yapar? Eksi sekiz. Bakın gençler burada yeni bilgi. Biri küçük, biri küçük eşittir. Bu ikisi yan yana gelirse ne olur? Eğer ki ikisi de küçük eşittir olsaydı eşittir'i basardım. Ama bir tanesi küçüktür olduğu için eşitliği bozmuş.
İkisi de küçük olursa, bir tanesi küçük olursa eşitliği bozar. Eşit olması için ikisinin de eşit olması lazım. Yani burada artık eşitlik yok. Aynı şekilde burada da bir tane sadece olduğu için eşitlik yok. Ne olacaktır? Eksi sekiz küçüktür. üç x artı iki y küçüktür on dokuz. Yani bizim aradığımız ifade eksi sekiz ile on dokuz arasındaymış. Bu aradaki en büyük tam sayı ve en küçük tam sayı değeri. En büyük on dokuzdan küçük on sekiz var. En küçük eksi sekizden büyük eksi yedi var. Bunların toplamı demiş on sekizden yedi gitti. on bir yapar. Yani bize Adana'yı verir. A ve B gerçek sayı olduğuna göre demiş en geniş değer aralığı. Şimdi biraz yine büyütelim. Benden ne istiyor? iki A'yı istiyor. Hemen o zaman üst tarafı iki ile çarptım. Ne oldu? Eksi dört küçük eşittir iki A küçüktür altı. Bakın işte burayı kastediyordum ben. Hani çıkarma yoktu? Ama burada ne yapmış adam? Eksi üç B diyor. Az önce yok demişti. Evet gençler yok. Bakın burada ne yaptı adam? Aslında kastettiği şu. iki A ile eksi üç B'yi topla demek istiyor yani. Tamam. Yani sen burada eksi üç B'yi önce bulacaksın. iki A'yı da bulacaksın. Sonra bu ikisini toplayacaksın. Şimdi ben eksi üç B'yi nasıl bulurum? Her tarafı eksi üç ile çarparım. Dikkat, dikkat, dikkat. Eksi ile çarparsan ya yer ya da yön değiştiriyordu. Ben yer değiştireceğim. Eksi biri eksi üç ile çarparsam artı üç yapar. Bunu sağ tarafa atacağım. ikiyi eksi üç ile çarparsam eksi altı yapar. Bunu da sol tarafa atacağım. Ne oldu artık? Ee, bakın buradaki şu ikiyi eksi üç ile çarptım eksi altı yaptı ya. Bu yanındaki şu eşitleri de taşıyacaktır. O yüzden burası artık küçüktür değil, küçük eşittir olacak. Tamam. Burada mesela şu eksi biri ben eksi üç ile çarptım artı üç yaptı ya. Yanındaki küçük şu küçüktür işaretini de yanında taşıyacak bu adam. Oldu mu? Arada ne var? Arada da eksi üç b var. Şimdi artık ben bu iki ifadeyi taraf tarafa topladığımda ne olur? Eksi dört, eksi altı daha eksi on yaptı. altı, üç daha dokuz yaptı. Bakın gençler dikkat, dikkat, dikkat. Küçük eşittir, küçük eşittir. O yüzden artık gönül rahatlığı diyebilirim ki eksi on küçük eşittir iki a eksi üç b. Burada ne var? Küçüktür, küçüktür. O yüzden küçüktür. Zaten bir tane olsa bile yetiyordu. Ki iki tane küçüktür var. Küçüktür. Yani eksi on dahil, dokuz dahil değil. Eksi on açık, dokuz, pardon eksi on kapalı, dokuz açık. Yani Adana'yı verir. X ve Y birer tam sayı. İşte dananın kuyruğunun koptuğu yer.
Şimdiye kadar ne demişti? X ve Y reel sayıdır demişti. Burada X ve Y tam sayı dedi. Bir önceki sorularda reel sayı dediği için hep aralık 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 gittim. En son değer vermiştim. Burada direkt tam sayı dediği için gençler direkt net sayılar üzerinden yürüyebilirim. Artık aralık benim için önemli değil. Şimdi bana ne demiş? En büyük ve en küçük değerler. X en büyük kaçtır? Artık bunu gönül rahatlığıyla biliyorum. X en büyük dörttür. X en fazla dörttür. Y pardon X en az kaçtır? Eksi üçten büyük, en az eksi ikidir. Geldim Y'ye. Y en büyük kaçtır? üçten küçük iki var. Y en az kaçtır? Eksi dört küçük eşittir olduğu için eşittirden dolayı eksi dörttür. Hocam öncekilerde niye böyle yapmadık? Çünkü öncekilerde aralık vardı. Reel sayılar vardı. Reel sayılarda direkt net değer veremezsin. Niye veremem hocam? Mesela örnek verelim. Ee, normalde bakın dört küçüktür x küçüktür beş diyelim. dört ile beş arasında kaç tane tam sayı var? sıfır tane. Peki ben x'in dört buçuk olduğunu düşünsem. Bakın arada tam sayı olmamasına rağmen iki x ne olacak? sekiz küçüktür iki x küçüktür on. Bakın o aradaki buçuk iki x de bana yeni bir sayı verdi. dokuzu verdi. Tamam. Ama tam sayılarda böyle bir dünya yok. Direkt tam sayılarda net. Küsuratlar kullanılmadığı için yeni sayılar ortaya çıkamaz. Net sayılardır. Ondan dolayı direkt net bir şekilde sayıları en küçüğü budur, en büyüğü budur, en küçüğü budur, en büyüğü budur diyebilirim. Şimdi geldim. En küçük için. En küçük için. Kim için? iki x artı üç y. X'e ben eksi iki veririm. iki çarpı eksi iki. Sonra y'ye eksi dört veririm. üç çarpı eksi dört. Buradan ne gelir? Birisinden eksi dört, birisinden eksi on iki geldi. Eksi on altı yaptı. En küçük değeri verdi. Şimdi gelelim en büyüğe. En büyük kim için? iki x artı üç y için. X'te en büyük dörttür. iki çarpı dört. Y'de en büyük ikidir. üç çarpı iki. iki çarpı dört sekizdir. üç çarpı iki de altıdır. sekiz altıda ne yapar? on dört yapar. Bakın ne yaptım? Birinciden eksi on altı buldum. İkinciden on dört buldum. Bana bu ikisinin toplamını istemiş. Eksi on altı artı dört ne yapar? Eksi iki yapar. Bana Adana'yı verir.
Beşinci soru. A ve B tam sayılar olmak üzere olduğuna göre demiş A çarpı B çarpımında alabileceği en küçük değer. Aha da işte işler değişti. Çarpmada çok çok dikkat edeceksin. Çünkü çarpmada toplamada olduğu gibi alt alta olanlar sadece çarpılmaz. Çaprazlar da çarpılır. Yani çarpmada kural şu. Zafere ulaşmak için istediğin sayıyı istediğin sayıyla çarpabilirsin. Hocam ne demek istiyorsun? A en az dörttür. En çok kaçtır? En çok altıdır. Bu kim? A için konuşuyoruz. Geldim B'ye. B en az kaçtır? En az eksi ikidir. En fazla kaçtır? En fazla dörttür. Şimdi gelelim A çarpı B'ye. Arkadaşlar şunu diyeceksiniz bakın. A çarpı B'de ben en çok ve en azı bulmak için eksi dördü eksi ikide de çarpabilirim. Eksi dördü dört ile de çarpabilirim. Ya da altıyı eksi iki ile de çarpabilirim. altıyı dört ile de çarpabilirim. Yani illa sadece altındakini çarpmak zorunda değilsin. En küçüğüyle de en büyüğüyle de çarpabilirsin. Tamam? Yani bu konuda özgürsün. İstediğin uçu istediğin diğer uçta çarpabilirsin. Yeter ki en küçüğü bul, yeter ki en büyüğü bul. Şimdi burada en büyük ben neyi bulurum? altı kere dört yirmi dört. En büyüğü verir. Eksi dört çarpı eksi iki artı sekiz. Ee, bu da gene artı olduğu için bir ihtimal denedim. Belki büyük gelir diye ama o küçük geldi. En büyük olarak altı çarpı dörtten yirmi dördü buldum. Peki en küçük olarak kim bulacağız? Bakın. E, eksi dört ile dördü çarparsam eksi on altı. altı ile eksi ikiyi çarparsam eksi on iki. Bunları çarptım sekiz, bunları çarptım yirmi dört. En küçük kim buldum? En küçük bu ikisini çarparak buldum. Yani eksi on altıyı buldum. O zaman aradığım en küçük değer eksi on altıdır derim. Bana zaten en küçüğü sormuş. O yüzden Ceyhan'ı işaretlerim. Beşinci teknik bilgimiz. Gençler önemli bilgi. İçinde çok büyük anahtar kelimeleri barındırıyor. Şöyle biraz daha büyütmek istiyorum. Şimdi kural bir. A küçüktür B. B küçüktür C ise A küçüktür C'dir. Düz mantık. Küçük kardeş ortanca kardeşten küçüktür. Ortanca kardeş büyük kardeşten küçüktür. Öyleyse küçük kardeş en büyük kardeşten küçüktür. Mantık bu değil mi? iki üçten küçüktür. üç dörtten küçüktür. O zaman iki dörtten küçüktür. Gibi gibi. A ile B aynı işaretli sayılar olmak üzere bir bölü A küçüktür bir bölü X küçüktür bir bölü B ise A büyüktür X büyüktür B'dir. Ben buna tersten gitmek istiyorum. Mesela beş büyüktür dörtten ise bir bölü beş bir bölü dörtten küçüktür. Çünkü kesirlerde payda büyüdükçe kesirin değeri daha da küçülür. Değil mi? O yüzden demek ki kesir, basit kesir görüyorsanız mantık ters olacak hemen. Kollar veya sayılar yer değiştirecekler. bir bölü beş bir bölü dörtten küçük. Hop beş dörtten büyük. Gençler, günün en önemli formülü. Her yerde karşınıza çıkabilecek bir formül ve tehlikeli bir formül. Normalde bir sayının karesi her zaman sayının kendisinden büyüktür. Örnek verelim. üçü üç, dokuz. dokuz üçten büyük değil mi? Veya eksi üçü düşün. Eksi üçün karesi dokuz. Gene bakın. Eksinin karesi artı yapıyor. Gene büyük oluyor. Peki ama bir durum var ki her şeyi değiştiriyor. sıfır ile bir arasındaki sayılarda mesela örnek verelim. bir bölü üç. bir bölü üçün karesini aldım. Ne oldu? bir bölü dokuz. Normalde karenin büyük olması lazımdı ama bizim bu bir bölü üçte ne oldu? Paydamız daha da çok büyüdü. Yani alt taraf büyüdü. Alt taraf büyüdüğü, büyüdüğü için sayı daha çok sıfıra yaklaştı. Daha da küçüldü. Ne oldu bakın, normalde üçün sayı düz olsaydı dokuzun üçten büyük olması gerekiyordu ama terste olduğu için, basit kesir olduğu için bir bölü üç bir bölü dokuzdan daha büyük oldu. Yani karesi sayının kendisinden daha da geriye gitti. Demek ki a kare küçüktür a görüyorsan demek ki o aralık sıfır ile bir aralık. Yani basit kesirlerde bu durum geçerli. Şimdi gelelim diğer duruma. Bizim bildiğimiz düz mantık. Ee, sayıların kuvvetleri bakın A n küçüktür A m eşitsizliğinde A birden büyükse n küçüktür m'dir, değil mi? Yani normal mesela iki üzeri iki, iki üzeri üç. Değil mi? iki üçten küçük olacak ki. Yani düz mantık yani. iki üzeri iki, iki üzeri üç. iki üzeri iki küçüktür iki üzeri üçten. Neden? Çünkü iki küçüktür üçten. Alt taraflar aynı iken kuvveti küçük olan küçüktür, kuvveti büyük olan büyüktür. A birden büyükken demiş. Bir iken ne oluyor? Bir iken kuvvet ne olursa olsun sonuç değişmez. O yüzden biri kullanmayız. Tamam mı? sıfır ile bir arasında oluyor. Biraz önce söylemiştik. sıfır ile bir arasında e, kuvvet arttıkça sayı daha da küçülür. Daha da küçüldüğü için e, kollar yön değiştirirler. Normalde bakın e, A n küçüktür A m iken sıfır ile bir arasında n büyüktür m oldu. Tam tersi bir yön değişikliği ortaya çıktı. Tamam. Pekala.
Eğer ki n pozitif tam sayıysa demiş. A küçüktür x küçüktür b ise kuvvetlerimiz tekse iki n artı bir tek demekti değil mi? Kuvvetlerimiz tekse hiçbir sorun yok. Yön değişikliği yok. Sayılarımız pozitifken kuvvetlerimiz çiftse gene sorun yok. Sorun nerede? Sorun eğer senin sayılar negatif, kuvvetlerinde çiftse buyurun cenaze namazına. Niye? Çünkü çift kuvvetler eksiği artı yapar. Mesela örnek verelim. Normalde eksi beş eksi üçten küçüktür. Değil mi? İki tarafın karesini al. Eksi beşin karesi yirmi beş. üçün karesi dokuz. yirmi beş büyüktür dokuz oldu. Kollar yön değiştirdi. Oldu mu? Pekala. Bunlara dikkat ederek sorularımızı çözmeye başlayalım. A, B, C birer pozitif tam sayı olduğuna göre aşağıdaki hangisi doğrudur? Basit kesirlerde mantık neydi? Bunları ters çevirdiğinde kolların yön değiştirmesi gerekiyordu. Yani aslında soru neye dönüştü? A artı B büyüktür B artı C büyüktür A artı C'ye. Şimdi ben bu ikisini kıyaslarsam ne olur? B'ler birbirini götürür. Soru neye dönüşür? Sileyim şunu. Hop. B'ler birbirini götürdü ve A büyüktür C oldu. Geldim diğerine, şu ikisini kıyaslarsam burada da C'ler birbirini götürür. Buradan da ne gelir? B büyüktür A gelir. Ee, B A'dan büyük, A da C'den büyük. Yani B büyüktür A'dan, A da büyüktür C'den. Bacımız kim o? Ee, Bursa aradığımız cevapmış. Olduğuna göre X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi burada nasıl bir yöntem inceleyelim? Üst taraflarda bir var, üç var, bir var. Kıyaslamamız çok zor. O yüzden ben pay kısmının hepsini eşit yapayım. Yani hepsi üç olsun. Önce şu bir resmi büyütelim. Ben burayı üç ile genişletirsem üç bölü on iki yaptı. Buraya da üç ile genişletirsem üç bölü üç kere üçten dokuz yaptı. Artık üst taraflar aynı ya gençler. Alt tarafları kıyaslayabilirim. Kesirlerde mantık neydi? Paydamız büyüdükçe sayı küçülüyordu. Değil mi? Burada görüyorsunuz zaten. Bakın on iki var, dokuz var. Sayı küçül, küçülünce daha büyümüş. Büyüyünce daha küçülmüş. O zaman mantık ne olacak? Bunları ters düşüneceğiz biz. Yani on iki büyüktür x eksi ikiden, x eksi iki de büyüktür dokuzdan. Değil mi? Bunlar yukarı çıktığı zaman kollar yön değiştirdiler. Her tarafa iki ekle. on dört büyüktür x'ten, x de büyüktür on birden. Yani x on dört ile on bir arasında. Bu arada hangi sayılar var? on üç var. Bir de on iki var. Bu ikisinin toplamı ne yapar? yirmi beş yapar bize. Ceyhan'ı verir.
Olduğuna göre ifadesini alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Gençler bas bas bağırıyor bakın. Az önceki söylediğimiz formül. A kare küçüktür A ise A kesinlikle sıfır ile bir arasındadır. Değil mi? O zaman üç A'yı buldum ben. Hepsini üç ile çarparsam sıfır çarpı üç sıfır yapar. üç A üç kere bir üç yapar. Sonra üstüne bir ekle diyor. bir ekledim bir. bir ekledim üç A artı bir. bir ekledim dört yaptı. Yani üç A artı bir bir ile dört arasında. Hangi sayılar var bu arada? iki var, üç var. Bunların toplamını istemiş. iki artı üçten beş yapar. A kare küçüktür A. Neydi bu? Az önce söylendi. sıfır küçüktür A sayısı küçüktür bir. Yani A sayısı sıfır ile bir arasındaysa bu durum geçerlidir. Doğru mu? Peki. Ee, sıfır ile bir arasındaki sayıların bir özelliği vardı. Bunlar kesirlerdi. Kesirlerin kuvvetleri artınca sayı daha da küçülüyordu. Şimdi bu ifade bundan niye daha küçülmüş? Demek ki şu beş x eksi altı üç x artı ikiden daha büyükmüş. Hemen onu altı yazalım. beş x eksi altı büyüktür üç x artı iki. üç x'i sol tarafa aldım. beş x eksi üç x. Eksi altıyı sağ tarafa aldım. iki artı altı. beş x'ten üç x gitti. iki x. iki altı daha sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. X büyüktür dört. Şükür. Peki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. dörtten büyük olacak, en küçük olacak. Kimdir? beştir. Yani Denizli'ye selamlar. X ve Y birer gerçek sayı olduğuna göre ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Birisinin küpünü alacağız. Birisinin de karesini alacağız. Pekala. A'nın küpünü aldım. Küpte hiçbir sorun yok. Çünkü tek kuvvet. Tek kuvvet kadar masum bir şey yok. Eksi, eksi yapar, artı artı yapar. O kadar iyi huylu ki hiç başını ağrıtmaz. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. Küçüktür A'nın küpü A küp. ikinin küpü sekiz. Tamam. Cillop gibi ortaya çıktı. Ama B kareye geldim. B karede de sorunumuz yok. Niye sorunumuz yok? Çünkü B pozitif. ikinin karesi dört. Küçüktür B kare. Küçüktür üçün karesi dokuz. Şimdi bu ikisini taraf tarafa toplayalım. Çünkü ara toplamı var değil mi? Eksi sekiz dört daha eksi dört yaptı. Küçüktür A küp artı B kare küçüktür sekiz dokuz daha on yedi. İfadesini alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Eksi dört ile on yedinin arasında kaç sayı vardır? on yediden eksi dördü çıkartırım. Baş ve son dahil olmadığı için bir sayı daha çıkartırım. Burada eksi eksi yan yana geldi. Artı oldu. on yedi dört daha yirmi bir. bir çıkardım. yirmi yaptı. Bana Adana'yı verdi.
X ve Y birer gerçek sayı olmak üzere olduğuna göre demiş ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeriyle en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır? İtihan çoma hazırla. Şimdi X dediğimiz eleman bakın negatif bölgede. Negatif sayıları düşünün. Eksi beşte eksi üçün örneği vermiştim. Karelerini alınca küçük olan büyük olacak, büyük olan küçük olacak. Şimdi ben burada eksi dördün karesini alırsam ne olur? on altı. Eksi ikinin karesini alırsam ne olur? Artı dört. Bakın ne oldu? Büyük taraf küçük oldu, küçük taraf büyük oldu. Yani soru şuna dönüştü. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dördün karesi on altı. Sayıları yer değiştirdiler. X kare oldu. Tamam. Şimdi geldim y'ye. Bunun da karesini almam istiyor. Gençler işte burada artık buraya bir yıldız mı koyarsınız? Bir küçük resim mi çizersiniz? Ne yapıyorsanız yapın ama bunu sakın sakın unutmayın. Bir kanat negatif, bir kanat pozitifse bunun da karesini alıyorsan birazdan error verebilir kafalar. En küçük değer sıfırdır. En küçük değer sıfırdır. Hatta y sıfıra eşittir. Küçüktür y kare. Küçüktür. Şimdi bir eksi ikinin karesini alırsın dört. üçün karesini alırsın dokuz. Hangisi daha büyük? dokuz daha büyük. O zaman alabileceğimiz en büyük değer de dokuzdur deriz. Hocam sıfır nereden geldi ya? iki var, üç var, sıfır nereden çıktı? Bakın. Sayı doğrusunu düşünün. Sayı doğrusunda y'nin değerleri nerede? Eksi iki ile üç arasında. Bu arada hani tam sayı değil ama gerçek sayı ama tam sayı düşünelim. Bakın burada eksi bir var, sıfır var, bir var, iki var değil mi? Şimdi ben şu eksi ikiden sıfıra kadarki kısımlar. Bu kısımların karesini aldığımda bunlar neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Şu sıfırdan sonraki sayılar. Bunların kendileri zaten artı, kareleri zaten artı. Ama arada bakın sıfır, ben buradayım, ben buradayım diye bas bas bağırıyor. Değil mi? Sıfırın karesi nedir? Sıfırdır. O yüzden bir kanat negatif, bir kanat pozitifse arada sıfır zımbırtısı var ki sıfırın karesi sıfırdır. Negatiflerin karesi artı olduğu için sıfır orada en küçük olarak kalır. Tamam. Kesinlikle o yüzden diyeceksin ki e, en küçük değer sıfırdır.
Şimdi artık bunların toplamını istiyoruz. Toplayalım taraf tarafa. dört sıfır daha dört yapar. biri küçük biri küçük eşittir olduğu için küçüktür. X kare artı y kare küçüktür. on altı dokuz daha yirmi beş yapar. yirmi beş ile dört arasında alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin toplamı kaçtır demiş. En küçük kaç olur? dörtten büyük beş olur. En büyük kaç olur? yirmi beşten küçük. yirmi dört olur. Bunların toplamı dört, yirmi beş daha, pardon beş, yirmi dört daha yirmi dokuz yapar. Bize Edirne'yi verir. Gençler, on birinci sorumuzda konuyu öğreten sorularımızı bitirdik. Artık bir sonraki testimiz ÖSYM tarzında sorular. Haydi bakalım bunları pekiştirin. ÖSYM tarzı sorular için hazırlanın. Geliyoruz. Görüşmek üzere.